İlk olarak bin sekiz yüzlerde Fransız bir doktor tarafından bu terim kullanılmış. Mens, evet, çok yeni.
Çok yeni aslında yani.
Mens adet, poz durma, adetin durması olarak. Hatta bu doktorun bir de kitabı var. Maalesef kitapta menopozu kadınların artık ışığının döndürülemez bir şekilde kaybolduğu, artık hayattan keyif alamaz hale geçtikleri, yani mezardan önce adeta son bir durak olarak tasvir etmiş.
Hmm.
Aslında çok da şey değişmemiş. Günümüzde de böyle görülüyor. Yani hor görülen bir kavram. Hatta menopozlu teyze diye bir e, tabir bile var. Ne kadar küçümseyici bir şey <laughs> aslında düşünürsen.
Evet. Eş nasıl bir role sahip menopozda? Kadınlar eşlerinden destek alıyorlar mı? Nasıl almalılar? Nasıl alabilirler?
Bilmiyorlar ne olduğunu ama ister istemez içine çekiliyorlar. Yani çok ciddi bir duygusal dalgalanma var mesela eşlerde menopoz dolayısıyla. Ya bu kadına ne oluyor? Delirdi mi bu kadın oluyor. Ya da libido kaybı var çok ciddi. Bu da ilişkide işte bazı sıkıntılara.
Artık beni istemiyor mu falan gibi.
Evet evet yani kişiselleştiriyor genelde erkekler bunu.
Evet. Evet.
Eşlerin desteği, sosyal destek, iş yerinde destek. Bunların hepsi çok önemli. Her taraftan destek olmalı ki kadın da bu süreçten çok iyi, güçlü bir şekilde çıksın. Çünkü tünelin sonunda gerçekten ışık var.
Bu arada Pınar'ın içinden başla diye bir Instagram hesabı var. Lütfen takip edin onu da çünkü Pınar tüm bilgilerini ücretsiz olarak paylaşıyor orada. Şimdi orada e, sporun öneminden çok bahsediyorsun, egzersizden vesaire. Nedir bunun önemi menopoz sürecinde?
Östrojenin düşmesiyle kas kaybı ve kemik kütlesinde kayıplar başlıyor. Dolayısıyla bunu engellemek için hareket etmek lazım.
Sen ne tarz bir spor yapıyorsun?
Ben şu an direnç egzersizleri ve ağırlık sporları yapıyorum ama aynı zamanda yogaya devam ediyorum. Yoga biliyorsun çünkü hem beden hem zihin hem ruh açısından o üçlüyü bir araya getiren, dengede tutan çok güzel bir pratik. Çok tavsiye ediyorum.